Sendeyiz Asya'cığım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kaza testi yapıyoruz.
Evet, kaza testimize giren araçlar.
Herkese araçlar.
Kaza testimize giren araçlar bu ne?
Tofaş. Tofaş.
Şahin mi?
Tofaş. Taş.
Tofaş Şahin. Peki şimdi aracımızı altmış kilometre hızla geri çektik.
Hızla. Geçelim.
Bu neydi?
Hayır.
Fire.
Fire.
Fire truck.
İtfaiye yapar.
Şimdi ve bir, iki, üç yolluyoruz. Bakalım fire truck ne olacak? Fire truck devrildi.
Ne oldu?
Ver bakayım. Onu veriyorsun. Tamam.
Işık ışıkta.
Şimdi şimdi sıra ışıkta. Işık. Fire truck'ı alıyoruz. Fire truck'ı koyduk. Şimdi Ford F yüz elliyi koy.
Bu ne?
Ford F yüz elli Jeep. Şimdi Şahin'imizin kapısını kapatıyoruz. Kapağı açılmış. Ford'umuzu koy.
Fotoğrafımız koyamam.
Koy, başka bir araç getir o zaman. Hadi. Başka bir araba getir bana. Başka bir araba getir.
Merhaba Tofaş.
Merhaba Tofaş. Merhaba Asya. Nasılsın?
İyiyim. Benim adım Merinet.
Meridet mi? Senin Meridet mi oldu ismin bu sefer de?
Evet. Al bakalım. Bu da Edrin.
Oo. Evet. Bu sefer
Benim erkek arkadaşım.
Evde.
bu sefer kaza testimize giren ne?
Kepçe.
Kepçe.
Bu da benim erkek arkadaşım.
Adrian mı?
Edrin.
Adrian. Şimdi Tofaş bakalım.
Bu da bana kız kardeşim diyor.
Kep
Ben de onun kız kardeşiyim.
Tofaş. Tofaş bakalım. Adrian'e ne yapacak?
Edrin mi? <laughs> Edrin korkuyor.
Bir, iki, üç. altmış kilometre hızla geliyor Tofaş. Gelsin mi?
Gelsin.
Bir, iki, üç. Kepçeyi de yolladık.
Gelsin.
Evet. Şimdi sıra ne de? Okul otobüsünü verir misin Asya'cığım?
Hayır, bana Merinet diyecek.
Meridet, okul otobüsünü getir.
Şimdi sıra bende.
Şimdi
Bakalım Edrin'e vurabilecek mi erkek arkadaşım?
okul otobüsü.
Bu, bu Edrin. Bu, bu Edrin.
School bus. Bu ne?
L D.
School bus ya.
School bus.
Bu ne?
Bu Ford.
Bu
Bu ne?
Bu Edrin.
Bu Fortnite.
Bu, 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 bu ne? Bu, bu.
Tofaş.
Tofaş. Evet.
Bu Ford.
Ne yap? Ne yapıyoruz?
Bu Fortnite.
Melinet. Edrin çok heyecanlı.
Bu Fortnite.
Bir
Bu Ford.
Ford F yüz elli.
Melinet daha çok heyecanlı.
Ford.
F yüz elli.
Füzü.
Bir, iki, Üç. Ne oldu?
Düştü.
Düştü.
Devirdi.
Bu da ne demek? Tofaş Şahin.
Çok hızlı.
Çok sağlam bir araba.
Çok sağlam.
Kendimize Tofaş, Tofaş F yüz şey mi alalım?
Evet. Millet alacağız.
Bence de. Bence de.
Ben mucize Uğur böceği mi?
Işık. Dedenin arabası ne?
Hmm, Tofaş.
Tofaş. Evet.
Ben
Kendimize bir tane Tofaş alalım. Çok sağlam bir arabaymış. Değil mi? O...
açmayan olalım.
Bence de. Bak okul otobüsünü devirdi.
Tiki dönüş.
Ondan sonracığıma.
En sevdiğim renk.
Bak or orada bir tane şey var. Polis arabası var. Polis school bus'ı var. Onu versene. Şey, Asya.
Okulu Ay bana Merilet diyecek.
Meridet ver onu.
Merilet.
Öbür kutunun içinde aşkım. Ha onu da verebilirsin, ver. Ha, ha ver.
Bu polis, polis school bus.
Polis school bus. Polis school bus'ını koyduk. Üstüne okul otobüsünü koyduk. Ve test aracımız üstüne koyma, düşer. Ve test aracımızı,
Taş koyduk.
evet, bir,
Ne?
iki, bir, iki, üç.
Eğitim.
Test aracımız geliyor. Evet. Evet. Ne oldu?
Dur dur. Ne oldu?
Ne oldu?
Böyle beraber yapalım.
Yaptı.
Yaptı. Bak şimdi. Şeyi getir, Tofaş'ı getir.
Tamam.
Tofaş'ı, Tofaş'ı. Tofaş'ı. Aha. Ver bana.
Şimdi mucize Uğur böceği.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben mucize Uğur böceği. Merhaba. Ben mucize Uğur böceği. Bak bu bu.